Abdullah, o diğer arabaya bir bunu buraya getirsene.
Ez kerrim deng nayê. Ka tu dibê çi qurban?
Tamam teyze, sıkıntı ne?
Tamam.
Tamam.
Ev xwedê. Tiştî go deng nehatin.
Ben
Batman Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Başkanlığı olarak her gün 275 ailemiz ve toplamda 1200 kişi olmak üzere evlerinde yemek yardımı yapıyoruz. Aşevi kapsamında ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı uzman personellerimiz belirliyor. Özellikle evlerinde yemek yapabilecek imkanı olmayan yaşlı, hasta ve dul bayanlardan, öksüz yetimlerden oluşan bir aile grubuna yardımlarımızı veriyoruz. Her gün 6.30'da 20 kişilik bir ekiple aşevimizi açıyoruz. Yemeklerimizi pişiriyoruz ve araçlarımızla evlerinde yemeklerimizi teslim ediyoruz.
Xêr hatî ser çava.